Herkese merhaba. Duyguları regüle edebilmek demiştik. Şimdi bunu biraz daha açalım. Kendimizi kontrol altına almak, kendimizi kontrol edebilmek, başkalarının kontrolünden kurtarıp özgürleştirebilmek. Bunlara adım adım inelim. Bunlar için önce farkındalık sağlamak gerekir demiştik. Psikolojide ne yaparlar? Eğer bir probleminizin çözülmesi gerekiyorsa önce o problemin kökenine giderler. Yani onun başladığı yere dönülür. Oradaki farkındalığın sağlanması buradaki ana nokta olur. Başlangıcımız farkındalıktır. Bir şeyin farkına varmak. Biz aslında öncelikle kontrol edemediğimiz yanlarımızı keşfedeceğiz. Nereyi kontrol edemediğimizi, neleri kontrol edemediğimizi keşfedeceğiz. Nerelerde kontrolü başkalarının eline veriyoruz? Sinirlendik. Neden sinirlendik? Neden kontrolü kaybettik? Çünkü öfkelenmek demek kontrolü kaybetmek demek. Kontrolde olduğunuz yerlerde öfkelenmezsiniz, nötr kalırsınız. Neden öfkelendiniz? Neden enerjinizi dışarıya dağıttınız? Neden kontrolden çıktınız? Demek ki onun temelinde başka bir sebep var, oraya bakılması gerekiyor gibi. Öncelikle travmalara gidilmesi gerekiyor. Yaşadığımız çoğu şeyin temelinde travmalar yatar. Travmalardan özgürleştiğinizde, yani size dayatılan kalıplardan özgürleştiğinizde, çünkü dayatılan kalıplar sizde travmalar bırakır. Neden korkarsınız ve eyleme geçmezsiniz bir konuda? Çünkü o konuda size öyle yaparsanız oradan hasar göreceğiniz, darbe yiyeceğiniz öğretilir. Bu korku da sizde travma bırakır. Travmaların temeli korkudur. Korku en düşük frekanstır. Siz korktuğunuz için cesaret edemez ve bir sonraki adımı atmazsınız. Kendinizi keşfetmekten korkarsınız çünkü eğer oraya adım atarsanız yüzeye vuracak başka korkular vardır. Korku korkuyu açar. Korku korkuyu doğurur aynı zamanda. Siz korktukça yeni korkular ürer. Kendi kendini türetir bu. Her şeyin temelinde bu korkular yatar ve o korkular da size travmalar bırakır. Kalıplaşmış halidir. Korkunun kalıplaşmış hali travmadır ve bunlar jenerasyonlarca aktarılır. Bu korkular, bu travmalar yüzünden siz hareket edemez hale gelirsiniz. Kendiniz olamazsınız. Kendinizi keşfetmeye cesaret gösteremezsiniz. Bu sefer ne olur? Kontrol tamamıyla gider elinizden. Başkaları size kontrol etmeye başlar. Başka şeyler, başka canlılar. Ve korkular sebebiyle olduğu için buradan da kolaylıkla anlayabilirsiniz ki olumlu veya iyi olan canlılar değil, olumsuz olanlar kontrol eder. Çünkü iyi olan bilir ki sizin kendiniz olmanız sizin içinde, bütün içinde, evren içinde en iyisidir. Yaradan frekansıdır. Kendi olabilme hali, kendin olabilme hali yaradan frekansıdır. En üst frekanstır. Çünkü siz yaratıldığınız halinizle özel ve güzelsiniz. Nasıl hepimizin parmak izleri farklıysa her ruh kendine has ve özel yaratılmıştır. Ve hepsi de Tanrı'nın bir parçasıdır. Tanrı'nın nefesini taşır, nefesine yaşar. Sizin kendinizi keşfetmeniz, kendinizi bulmanız demek, O Tanrı parçacığını ortaya çıkarmanız demek. Yani Tanrı potansiyelini ortaya çıkarmanız demek. Yaratım gücüne ulaşmanız demek. Kendiniz olmanız, olabilmeniz, yapabileceğiniz en mucizevi ve mükemmel hamle ve eylem olacaktır. Aslında asıl mücadelemiz bizim kendimiz olabilmektir. Bunu yapmamızı istemedikleri için bizi kendimize kör bırakıyorlar. Kendine kör olan insan ne kendini kontrol edebilir, ne kendini görebilir, ne başkasını görebilir. Kendini göremeyen başkasını zaten göremez. Kendine faydası olmayan başkasına zaten faydalı olamaz. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Siz yok ediyorlar aslında. Siz diye bir şey olmuyor. Onların istediği kuklalar oluyor. Siz ölüyorsunuz. Kontrolden çıkıyorsunuz, yok oluyorsunuz. O yüzden İlk hamleniz önce korkularınızın ve onların kalıplaştırdığı daha yüzeydeki olan travmalarınıza gitmek. Onun kabuklarını kırmak tek tek. Size genetik olarak aktarılan, size çevre baskısıyla oluşturulan o kalıpları kırmanız gerek. Ki içindekini görebilirsiniz. Ne demiştik? Beton demiştik. Etrafımızda bir beton var, biz kendimiz göremiyoruz demiştik. Önce o betonu kırmanız, kırmaya başlamanız, o betonu görmeniz gerekiyor. Aynaya bir bakmanız gerekiyor ve demeniz gerekiyor ki bu ben değilim. Ben bundan ötesiyim demeniz gerekiyor. Orada bir farkındalık oluşturmanız gerekiyor. Siz bunu fark ettiğiniz anda farkındalık kapıları açılacak ve çok daha ötesine erişebileceksiniz. Ama önce o adımı atmanız gerekiyor. Ben o değilim. Bu çevrenin, toplumun, medyanın, karanlık güçlerin beni hapsettiği bir kalıp. İçeride ben saklıyım. Şimdi o içeridekini ben bulmalıyım demeniz gerekiyor. Bunu dediğiniz anda o kapılar açılacak, o betonlar çatırdayacak ve siz ilk nefesinizi alacaksınız. Tanrı'nın size üflediği, özünüzdeki o hava bir rüzgar gibi size çarpacak ve onun bir kere tadını aldığınız zaman bir daha bırakmak istemeyeceksiniz. O uyanış öyle bir uyanış olacak ki bir daha geri dönüş şansınız kalmayacak. Çünkü şu kadarcık tadını aldığınızda onun ne kadar olağanüstü, size dayatılan kalıpların üzerinde o cennetvari nefesini hissedeceksiniz. Dünyanın size dayattığı hiçbir şeye benzemeyecek onun hissi ve bir kere uyandıktan sonra geri dönüş şansınız olmayacak. O yolu almanız gerekecek. Bir kere göz açıldığı zaman tekrar yapışkan tutmaz. O yola bir kere girdiniz mi geri dönüşü olmayacak. Ama o yola girip girmemeniz aslında bütün mesele orada. Siz gerçekten uyanmak istiyor musunuz? O farkındalığı yaşamak istiyor musunuz? Siz gerçekten siz olma cesaretini göstermek istiyor musunuz? Yoksa korkularınızın tasmasında bu hayata bir hiç olarak mı devam etmek istiyorsunuz? Bu seçimi her gün, her saniye yapıyor olacaksınız. Siz kendiniz için neyi seçiyorsunuz?